Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tetra üretimini deneyeceğiz. Yani yeni bir tecrübe olsun dedim aslında. Bir de şöyle elimde bir tane pembe var, dişi. Çok bayağı yumurta var diye hissediyorum veya büyük ihtimalle engelli falan, bilmiyorum, bayağı kilolu. Ben bir hemen bir arkadaşımız şikayet etmiş hava filtrelerinden çok ses geliyor diye. Motoru kapatamam ama hava şeylerini full kısacağım. Siz için daha kaliteli bir şey olur. Evet, kıstık. Bayağı az bir görüntü veriyor. Bu arada bir maşallahınızı alırım tank için. Şimdi gelelim konumuza. Evet, konumuz tetra üretimi. Transgenetik tetra üretimi. Şimdi bundan önce ben biraz besledim açıkçası. Bir deneme yaptım. Deneme maalesef olmadı. Onun nedeni bilgisizliğimden dolayı aslında. Erkek dişi ayrımı vesaire yanlış yaptım. Büyük ihtimalle hiç erkek koymadım. Onun dışında arkadaşlar şimdi burada 3 dişi, 2 pembe erkek, 2 mavi erkek var. Ondan kalanı dişi. Böyle zıplıyorlar falan, bakın şu en baştaki pembe falan zıplıyor. Bu üreme şeyi de olabilir belki. Dişilerin ikisinde garanti bu şey var. Yumurta var ama bir tane pembede yumurta var mı bilmiyorum. İlk önce şundan bahsedeyim. Şöyle hiç uğraşmayın arkadaşlar üretecekseniz. Yani böyle bir küçük akvaryuma koyup şöyle yosun ekleyebilirsiniz. Ben hem yumurta bulunduran dişim olduğundan hem de transgenetiğim olduğundan bir de şöyle bir yosunum olduğundan dolayı bunu yapmak istedim. Bir de boşta da akvaryum vardı. 4 adet şeyimiz oluyor işte. Denemek için bahanemiz vardı. Şimdi erkek dişi ayrımına gelecek olursak YouTube'da bir sürü video var. Arkadaş geliyor transgenetiklerin üretmiş arkadaş tabi. Geçiyor transgenetiklerin başına. Diyor ki işte erkek olan küçüktür, dişi olan büyüktür. Bu kadar. Hani geri kalanını biz tamamlayacağız. Ben de size en kolay şekilde ve en kısa şekilde nasıl erkek dişi ayıracağınızı şimdi söyleyeceğim. Dostlar şöyle akvaryumun üstünden geliyorsunuz. Bu kadar. Yani bakın şimdi. Bu mor olan dişi. Çok bariz bir şekilde belli oluyor. Şu mesela bu da dişi. Çünkü şişko yani böyle üstten bakınca göbeği yanlardan vermiş arkadaşlar. Bu yumurta toplamış dişi oluyor. Büyük ihtimalle şu yumurta toplamayan dişi oluyor çünkü tek tarafı şişkin. Ondan sonra bakın arkadaşlar maviye bakarsanız erkek olduğunu çok net bir şekilde anlarsınız. Şu an ortadaki pembeye bakarsanız erkek olduğunu yine net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Şu beyaza bakıyorsunuz erkek olduğunu anlıyorsunuz. Yani bu kadar basit. Yani millet çok kasarak yok şöyle yok böyle anlatmış. Bir de biz yumurtayı yumuşatsın diye şöyle bir yarım katapram var. Fakiriz tabii ki. Yarım alabildik Pet Shop'tan. Şaka yaptım var da yarım attım ben. Küçük akvaryum zaten. Heba etmeye gerek yok. Kök de atardım da kök karideslerin olduğu yerde olduğundan dolayı çıkarmak istemedim.
Bu arada arkadaşlar savaryumları falan da elimden çıkarıyorum. Şöyle. Çünkü küçük alan arkadaşlar, burada boşuna balıklar can çekişmesin. Uygun fiyata vermeyi planlıyorum. Pakuları da aynı şekil. Büyük ihtimalle zaten rüzgarlı falan sinekli belki çıkarırız. Çünkü balıklar burada strese giriyor arkadaşlar. Hani hastalanmadan elimden çıkarayım, geniş, daha güzel bir akvaryuma geçiş yapsınlar. Yani balıklar zaten renklerini falan dalmışlar, görüyorsunuz. Sapsarı desenli. Dişi zaten, dişi daha güzel bu arada. Ama erkeğin kafası şiş. Şöyle şuraya bakarsanız kafa şiş. Neyse, konumuzu hemen dağıttık ya. Konumuz burada. Dostlar böyle gördüğünüz gibi böyle bir akvaryumu yaptık diyelim. Ondan sonra tabii ki hava vermezsek olmaz. Bu arada akvaryum burada duracak. Normalde burada durmuyor. Evet dostlar, şimdi şöyle bir kalite için bir geri geleyim. Evet, şöyle gösteririm. Şimdi dostlar akvaryumumuzu kurduk. Akvaryum hem temiz suyumuz da var ve suyumuzun yarısı arıtma suyu, yarısı da nitrat olmayan, yani dinlenmiş çeşme suyu. Dostlar şöyle akvaryumumuz hani pH olarak da düşük, iyi. Ondan sonra yumurtalarımız için saklanma alanı da mevcut. Onun dışında ne söyleyebilirim? Dişi erkek oranımız da iyi. 3 dişi, geri kalan erkek. 5 yok, 4 adet de erkeğimiz var. Oran gerçekten güzel. Balıklar da hani renkleri olsun güzel. Onun dışında bir sorun yok. Havamız da bu arada güçlü bir şekilde veriyor. Tek sorun şöyle bir küçük pipomuz olsaydı daha güzel olurdu. Yavrular hani büyütme konusunda hani yavrular kirlettiği zaman yine pipo temizler. Ekstra bir su eklemezdik. Ama buna da şükür böyle bir şey üretim, küçük bir üretim akvaryumu yaptık. Şimdi 3 gün sonra büyük ihtimalle part 2 gelir size. Çünkü yumurtlamışlar mı yumurtlamamışlar mı buna size büyük ihtimalle short üzerinden falan bildiririm. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.